Her kaçan anarsam seni, kararım kalmaz Allah'ım. Senden gayrı gözün yaşın kimseler silmez Allah'ım. Sensin ismi baki olan, sensin dillerde okunan, senin aşkına dokunan kendini bilmez Allah'ım. Sen yarattın cismü canı, sen yarattın bu cihanı. Mülk senindir, kerem kânı kimsenin olmaz Allah'ım. Okunur dilde destanın, açılır bağ bostanın, sen baktığın gülistanın gülleri solmaz Allah'ım. Aşkın denizine dalmayan, canını feda kılmayan, senin cemalin görmeyen meydana gelmez Allah'ım. Zar olur aşıkın işi, durmaz akar gözyaşı. Senden ayrı düşen kişi didarın görmez Allah'ım. Aşık Yunus seni ister, lütfeyle cemalin göster. Cemalin gören aşıklar ebedi ölmez Allah'ım.